Selam arkadaşlar, herkese kolay gelsin şimdiden. Bugün evde yemek yok. Ben de bu şekilde hemen domates, biber e, kavuracağım ve çok kolay oluyor. Yanına da bir çay demleyip böyle akşam yemeğimi tamamlayacağım. Bugün gerçekten hiç halim de yok ve yapacak gücüm de yok. Bugün galiba çok çalıştırdılar beni, o yüzden. Sadece hemen bunu yapacağım. Zaten de kimse yok. Tek başıma, o yüzden bu yeterli gelir bana. Zaten çay içeceğim. Çay olmadan olmaz. Ben çay içmeden asla duramıyorum. O yüzden hemen bunu bu şekilde birazcık yağ koyup, yağlıklarımı yıkadım bu arada. Tekrar doldurmak için kurulayıp yağımı dolduracağım. Akşam makineye attım. Şimdi hemen bunu ocağa atıp bunu bu tarafa çayım olana kadar burada da bu kavrulsun. Yumurta kırmayacağım. İsterseniz kekik atabilirsiniz, isterseniz sarımsak e, koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Emre dedi anne gelebilirim diye, belki o gelirse, çünkü yiyemiyor midesine dokunduğu için, o yüzden. Şimdi ben domateslerimin kabuğunu soyacağım. Domateslerim de maşallah içi bomboş bu arada. Böyle iri göründüğüne bakmayın, gerçekten içi bomboş. Eh, yapacak bir şey yok bu mevsimde daha. İşte yiyoruz. Keşke yemesek ama yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Birazcık altını kısayım, biberlerim yanmasın. Ben alırken büyük domates alıyorum. Erdal alırken böyle küçücük domates alıyor ve hiç sevmiyorum bu şekilde böyle e, kabuğunu soyarken. Büyük al diyorum ama gidiyor lezzetli oluyor diye küçüklerden alıyor. Kabuğunu soymak da çok zor oluyor bu şekilde. Bu konuda hiç anlaşamıyoruz Erdal'la. Böyle de bir huyumuz var. <laughs> Ne yapsın, o da haklı. Böyle büyük alınca da içi bomboş çıkıyor. Yapacak bir şey yok ama.
E, bunu ben e, biberini kavuruyorum sıvı yağda. Üzerine domatesi dilimleyip koyup tuz atıyorum. Pul biber atıyorum. Ama kekik, sarımsak şahane yakışıyor. Size tavsiyem, atabilirsiniz. E, yumurta tercihe bağlı, üzerine kırıp kırmamak. Ama kekik çok güzel oluyor. Ben şimdi Emre gelmemiş olsaydı mesela ben kekik de atardım, sarımsak da atardım. O yüzden şimdi Emre olacağı için atmak istemiyorum. Çocuğa dokunduğu için de o şekilde de e, yapmayacağım. Sade yapacağım ama gerçekten yani öyle de çok lezzetli oluyor. Biraz hafif böyle kızarır gibi oluyor. Ondan sonra koyuyorum domateslerimi bu şekilde dilimleyip. Yemyeşil domatesler daha mevsimi değil ya. Kış domatesi. Ben böyle yaparken tahta kullanmıyorum. Siz kullanabilirsiniz, isteğe bağlı. Arada bir de biberlerime bakıyorum. Çayım da kaynıyor bu arada. Çayımı da demleyeyim. Çayıma Erdal varken önce suyunu koyuyorum. Sonra çayını üstüne atıyorum kaynadıktan sonra. Ama şu an o yok diye ben kendime normal demledim. Bu videoyu izlerken de artık diyecek bana. Ben varken öyle yap, sen ne yapıyorsan yap diyecek. Bak şimdi. Aa, gerçekten domates böyle şey gibi. Şuna bakar mısınız? Neyse. Emre geldi, ben şu kapıyı açıp geliyorum. Oğlum hazır değil daha ya. Üzgünüm anca.
Hani it oğlum nerede?
He?
İt oğlum nerede?
Enik oğlum.
He, Niko.
Ha, Enik oğlum daha işte o gel gelmedi. Bu arada Eren'den bahsediyor. Abi kardeş didişmesi. Erkek çocuğu.
Erkek çocuklar böyle mi hepsi? Benimkiler gerçi hiç didişmediler. İsterdim ki birazcık didişsinler ama ı-ı, tık yok. Hiç didişmediler. Ha Emre?
Ha?
E, Eren de gelir şimdi patates kızartması istersin. <laughs> O da ayrı olur. Şimdi ben bunu direkt bu şekilde kızayım. Bakın bu şekilde çok da lezzetli görünüyor böyle yapıyorum. İster yumurta kırın, ister sade yapın. Dediğim gibi gerçekten her türlüsü lezzetli oluyor. İstediğiniz saatte yapabilirsiniz bunu. Şimdi domates kavurmamı kavurdum. Aynı Emre'nin yaptığı gibi böyle ekmeğe bandırarak bir de bu şekilde, oh. <laughs> Afiyet olsun paşam. Ama güzel duruyor değil mi? Lezzetli de oluyor.
Beni niye çekiyorsun ha?